Bir solukta başlıyor. Dolar güne on dört virgül ellili seviyelerden başlamasının ardından gün içinde yükselişini sürdürerek tarihi zirvesini on dört virgül yetmiş altıya taşıdı. Euro ise on altı virgül altmış üç lira seviyesini gördü. N T V Ankara İstihbarat Şefi Ahmet Ergen, asgari ücretle ilgili kulis bilgilerini aktardı. Ergen, üç bin dokuz yüz liralık işçi ve işverenin mutabık kalınan bir asgari ücret rakamı söz konusu dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le görüşmesinin beklendiği aktarıldı. Olağanüstü İSKİ Genel Kurulu'nda İstanbul'da iki bin yirmi iki yılı itibariyle yüzde yirmi virgül elli sekiz oranında zam yapıldı. Zam görüşmesi sırasında C H P Grup Sözcüsü Tarık Balyalı, İSKİ'yi batırmak istiyorlar diye tepki gösterdi. A K P Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen Profesör Doktor İzzet Özgenç'in ağır ekonomik bunalım gerekçesiyle OHAL ilan edilebileceğine yönelik sözlerini, ekonomik OHAL iddiaları saçma sapan bir iddiadır. Böyle bir şey söz konusu olmaz, düşünülemez, hiç kimsenin aklından bu geçmesin diye değerlendirdi. Ankara dokuzuncu Sulh Hukuk Mahkemesi görevinden istifa dilekçesini ileten Cenap Aşçı'nın talebini değerlendirdi. Aşçı'nın istifası kabul edildi ve görevden alındı. Aşçı'nın yerine Türk Hava Kurumu Vekilliğine resen Ali Yüksek getirildi. Ankara'da sağlık çalışanları Türk Tabipleri Birliği'nin seksen bir ilde aldığı grev kararı nedeniyle bir günlük iş bırakma eylemi yaparak çalışma şartlarının iyileştirilmesini istedi. Binlerce polis bu akşam sosyal medya üzerinden de olsa eyleme hazırlanıyor. Son yıllarda giderek artan intihar olayları su yüzüne çıkan sorunlarını iktidara duyurabilmek için Twitter'da gündem yaratmaya çalışacaklar. TÜİK, otomobil fiyatlarındaki artışın enflasyona yansımadığına dair eleştiriler sonrasında aldığı yeni kararla otomobil fiyatlarına fatura kesilmesinden itibaren Gelir İdaresi Başkanlığı verilerinden takip edecek. Resmi ziyaret amacıyla Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Birleşik Arap Emirlikleri Başkanı ve Dubai Emiri Şeyhi Maktum'la görüştük. Birleşik Arap Emirlikleri ile ekonomik ve ticari ilişkilerimizi daha da geliştireceğiz dedi. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Türkiye'de yaşanan ekonomik krizle ilgili konuştu. Alman medyasına konuşan Miçotakis, ekonomik kriz bütün bölgede istikrarsızlığa sebep olabilir diyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrıda bulundu. Daha önce seçimlere katılıp katılmayacağına dair bir açıklama yapmayan Macron'un yarın yayınlanacak iki saatlik röportaja çıkacak olması muhalefeti ve seçimlere katılmayı planlayan diğer adayları ayaklandırdı. Avrupa Birliği insan hakları, ifade özgürlüğü ve demokrasi gibi konularda gerilemenin endişe verici olduğunu açıklayarak Türkiye'den Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulaması için çağrı yaptı.
Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden giderek daha fazla uzaklaştığı not edilirken, üyelik müzakerelerinde yeni bir fasıl açılması ya da mevcut bir faslın kapatılmasının da söz konusu olmadığı ifade edildi. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun üyesi İlhan Taşçı'nın açıklamasına göre inceleme başlatılan Hasan Cankaya'nın Konuşanlar programının gündem olan kırk dördüncü bölümünün eksenden çıkarılmasına karar verildi. Netflix, Cem Yılmaz'ın son stand-up gösterisi Diamond Elite Platinum Plus'ın otuz bir Aralık'ta yayınlanacağını açıkladı. Tom Cruise son filmi Görevimiz Tehlike yedide görev alan İngiltere'deki set çalışanlarına A B D'de yaptırdığı üç yüz Noel pastasını özel jetiyle ulaştırdı. Pandemi sebebiyle geçtiğimiz yıl yapılamayan Ankara Fashion Week iki yıllık aradan sonra üç gün süren görkemli defilelerle Ankaralıları modaya doyurdu. Fashion Week final gününde yapılan Models of Turkey iki bin yirmi bir yarışmasında İlayda Güvenç birinci oldu. Uluslararası Futbol Federasyonu Birliği ile Uluslararası Profesyonel Futbolcular Birliği tarafından belirlenen yılın on biri için yirmi üç kişilik aday liste açıklandı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz için kuvvetli yağış uyarısı yapıldı. Meteorolojinin haftalık verilerine göre yirmi Aralık Pazartesi'den itibaren İstanbul ve çevresinde sulu karın etkili olması beklenirken İdo ve Budo'da bazı seferler iptal edildi. Hoşça kalın.